Anaoğul aynı şeyi yapıyorsunuz.
Biraz şakayı da neye çevirdiniz ya?
Yeter ya. Böyle şaka olmaz, kusura bakma. Böyle şaka olmaz.
Bırak ya, o bana bağırıyor, bu bana bağırıyor, o bana bağırıyor. Ben ne yapayım burada ya?
Bugün bizim günümüz. Farkında mısın bilmiyorum ama birinciliği almamız gerekiyor ve şu an çöpüz. Çöpüz yani.
Duymazdan gel.
Şu an çöpüz.
Neyimiz çöp? Bak ne güzel yaptım bak.
Şu an çöpüz çöp. Farkında mısın? Senin annenin yüzünden sürekli.
Bunu ben yaptım. Duymazdan gel.
Şiva'ya giderse birincilik görürsün.
Duymazdan gel.
Şiva'dan bahsediyorum yani. Şiva.
Gitmez Şiva'ya. Bizim menümüz güzel.
Tabii ki benim olacak.
Yeter ya. Elim ayağımı titrettiniz artık. Gerçekten yeter.
Zeynep, bak ne diyeceğim. Ben Şiva'ya neler yapıyorum ama hiç de böyle yemek yaparken morali bozulmuyor. Sen niye böylesin?
Sen çünkü yemek yaparken yapmıyorsun. Akıllı davranıyorsun. O akıldan biraz kayınvalideme de ver.
Hayır, çok sataşıyorum.
Öyle deme şimdi. Allah Allah.
Sen annene laf etmiyorsun, bana laf ediyorsun.
Sana laf etmiyorum, tamam uzatma.
Ne uzatma ya?
Al.
Sen ne uzatma? Göz göre göre Şiva'ya mı verelim? Bunu mu istiyorsun?
Şiva kazanabilir mi senin bu menünün yanısında ya?
Tabii ki ben birinci olacak.
Nereden biliyorsun? Böyle gidersek, annem bize bu şekilde karışmaya devam ederse kazanacak Şiva bile bizi geçer yani. Şiva'dan bahsediyorum.
Niye bu Şiva sana o kadar dokunuyor? Tabii ki birinci olacak Şiva.
Evet.
Aa, niye böyle çekememezlik yapıyorsunuz ya? Ben geçen gün ne dedim? İyi olan kazanır. Şiva yoktu. Gene diyorum. İyi olan kazanır ama artık birincilik Şiva'ya geliyor diye görüyorum.
Sen de Rabia abla gerçekten
Çünkü elin ağır gidiyor ablacığım.
senin bir gerçekten ayarın yok Rabia abla.
Ben bakıyorum.
Şiva burada yokken inşallah gelmez. Ben Şiva'sız çok rahatım. Şöyle böyle sürekli Şiva'nın arkasından sallıyordum. Ben bir bitirebilir miyim?
Evet, Şiva söyledi.
Ben bitirmek istiyorum.
Ama
Rabia ne?
Şiva'nın arkasından sallıyordun. Şimdi ne diyorsun?
ben inkar etmiyorum ki. Evet dedim.
Şiva senin hakkında neler söyledi?
Doğru söylüyor.
Senin haberin var mı?
Ne bileyim, gaza geldim. <laughs>
Aa, onu duyarsam o zaman iş kötü işte.
Ya işte önce bir duy, bir etrafına bak.
Bir bakayım. Ne yapayım?
Rabia ne yüzüme söyle. Sen galiba Haziran bizim düğüne gelmek istemiyorsun galiba.
Yok, düğünü kaçırmam.
Yok, benim yüzüme söyle.
Altınları toplayacağım. Sizi tebrik edeceğim, eve geleceğim.
Ben burada yokken sen benim arkada ne söyledin onu bana söyle.
Ama şimdi Şiva yalan mı? Bazı şeylerini yapamıyorsun şimdi. Kızlara bazen hak veriyorum, gelinlere. Bak bir hak veriyorum, bir seni tutuyorum.
Kızlar öyle söylemedi.
Ama sen birinci olacaksın, bunu unutma. Ben artık arkandayım. Bak gör, birinci olacağım.
Tuzunu, baharatlarını koymayı unutma.
Volkan.
Efendim Şiva.
Volkan sen söyler misin Rabia ne ben yokken böyle bir şey söyledi mi? Şiva keşke gelmesin.
Hayır söylemedi. Ben hiç duymadım. Öyle bir şey söylemedi. Hayır.
Kızlar ne diyor peki?
Sen niye herkese inanıyorsun ki?
Volkan nasıl söylemedi?
Söyledi.
Ya nerede söyledi ya?
Herkes şahit burada. Beni delirtmeyin ya.
Sen niye inkar ediyorsun?
Ben yalan mı söylüyorum? Ben olmayan bir şeyi hiçbir şekilde burada söylemem.
Ya nerede gördün? Nerede duydun bunu?
Hayır söyledi. Sen Şiva'nın korkusuna söylemiyorsun.
Volkan bana doğru konuş.
Tekrarlarda bulabiliriz yani.
Aşkım öyle bir şey yok.
Burada her yer kamera, hiçbir şey gizli kalmaz burada.
Söyledi Şiva.
Dedi tabii.
Benim bir şey varsa yüzün söyle.
Dedi, sen inkar ediyorsun.
Yok ben bir şey demedim.
2 gün gitti arkamda bir sürü laf yaptınız.
Demedim. Aa.
Volkan sen doğru söyle bana.
Aşkım demedi diyorum ya. Niye inanmıyorsun bana?
Sen bize mi inanacaksın, ona mı, Volkan'a mı inanacaksın, Zeynep'e mi
Zeynep ortalığı karıştırmaya çalışıyor.
Vallahi dedi Şiva.
inanacaksın? Demedi.
Şiva.
Volkan bak şimdi söyleyecek görüntü yapsınlar.
Rabia anne.
Eğer sen yalan söyleyeceksen çok kötü olacak.
Hayır. Şiva görüntüye gerek yok. Rabia anne söylediniz ya.
Hayır söylemedim.
Ya al.
Nasıl söylemediniz ya?
Herkes şahit burada.
Eğer ki bu görüntüler
Aa.
Bana söyledi, bana.
gel... Bir şey söyleyeceğim.
Şiva. Şiva dedi ki İnşallah Şiva gelmez dedi. Ben Şivasız çok rahatım. Kafa dinliyorum dedi.
Arkadaşlar o kayıtları bir çıkartalım, tekrar
Oo.
Al işte.
verelim. Bunları söylerken yüzleşmeyi de göze aldığını düşünüyorum ben. Bir izleyelim.
Volkancığım, beni biliyorsun, özüm sözüm bir.
Senin de yok, bizim aynıyız.
Kendisi dedi ki inşallah gelmez. Kafamda rahat, keyfimde rahat. Şiva da yok, gözüm gönlüm açıldı.
Evet bak ben gene diyorum rahat konuşuyorum.
Biliyorum, biliyorum. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi Şiva burada olsaydı birbirimize girecektik. Niye birbirimize girelim? Ben şu an rahatım, oğlumla karşı karşıya oturuyorum.
Niye inkar ediyorsun?
Aa.
Ama Rabia Hanım gerçekten söylemişsiniz yani. Hepsini siz söylemişsiniz.
Ben yalan söylemem.
Bu ne peki? Rabia anne bu ne?
Ama ne yapayım, ağzımdan kaçmış. Bir de huzurluydum, onun için söyledim.
Nasıl sizin ağızdan Volkan sen niye yalan söylüyorsun?
Ya Şiva hatırlamıyorum ki ben ya.
Hepiniz beni çıldırtmak istiyorsunuz.
Hayır hayatım niye öyle olsun hatırlamıyorum.
İşiniz gelmeyince hatırlamak yok tabii.
Ya şimdi bunun yeri miydi ya? Zeynep abla gözünü seveyim ya.
Sen niye ortalığı karıştırdın şimdi?
Emin abi senin yüzünden oluyor bu.
Efendim? Benim yüzümden değil.
Abi senin yüzünden oluyor.
Benimle ne alakası var?
Ya bir sözünü geçiremiyorsun.
Emin'in hiçbir kabahati yok.
Hayır sözünü geçiremiyorsun ha.
Ortada kabahat de yok. Kusura bakma, benim üzerime gelirlerse herkesin burada kirli çamaşırlarını dökerim ortaya.
Hayır karışmasaydın keşke, ne gerek var?
Niye karışmayayım ya? Niye karışmayayım?
Bırak, bizim derdimiz bize yetiyor zaten annemle olan.
Herkes bize karışırken iyi, ben karışınca mı kötü?
Sen lafını geçiremiyorsun Emin abi. Ben
Ne
Uğraşmasın kimse
onu fark ettim.
alakası var Volkan?
benimle.
Ben sen miyim ya?
Görüyorum abi.
Ben nereden bileyim bugün bunu söyleyeceğini? Daha önce haberim olsa müdahale ederdim.
Ben yemeğimi yapmak istiyorum.
Hayır siz ne diyorsunuz bana ya?
Vallahi gerçekleri söylüyoruz Şiva. Ne diyelim?
Yeter artık ya, yeter. Bu yalanlardan çok sıkıldı artık.
Biz de sıkıldık senin isteklerinden. Her şeyinden, sorunlu nişanlılık hayatından, kayınvalidelerinden.
Zeynep. O bizi ilgilendiriyor Zeynep.
Zeynep sana ne oldu?
Onun istekleri.
Şiva, biraz benden öğren, elmalı kurabiye yaparsın kayınvalidene.
Daha bir şey çıkmadı bakalım.
Bak canım bak gel. Böyle öğren gel.
2 saat 4 tane kurabiye çıkardı. Daha hiçbir şey yok.
Oy sanki sen daha hızlı yapıyorsun da.
Ben bunları tek tek kesiyorum ama hatırlatırım Şiva.
Şiva.
Sen Zeynep'in niye arkasından hep konuşuyorsun ya? Şiva, sen niye hep Zeynep'in arkasından konuşuyorsun?
Arka konuşmadı. Burada yemek yorum yaptı. Ben Zeynep'e de çok büyük puanlar verdi.
Evet. Zeynep sen...
Ama 2 saattir bak. Beni dert yaptı. 2 saat 4 tane kurabiye yaptı.
Buna 2 su bardağı ince bulgura 2,5 kaynamış su. 2,5 su bardağı kaynamış suyu ekledik. 5 dakika bekledik. Bulgur şişti.
Bulgur suyu çekti.
Suyu çekti. Daha sonra içine yoğurt.
Yap yap, yoğur yoğur bir yandan.
Bir kase yoğurt. Bir kase. Ne koydum?
Ne koydum?
Bir yumurta.
Bir yumurta. Bir kase yoğurt.
Ya siz de gülüyorsunuz oradan.
Bir kase de un.
Anlatın desek anlatamazsınız.
Birer
Emin abi de çok
Adam yine süper.
kase.
maharetliymiş canım. O kadar övdü övdü.
Bunu şimdi hamur haline getirdim. Daha sonra bunları yuvarlayıp haşlayacağız.
Yuvarlamayacağız, parmak şeklinde.
Parmak şeklinde mi yapacağız?
Soğan kavuracağız üzerine.
İmir dolması.
Sarımsaklı yoğurdumuz var.
Ha, değişik olacak.
Tabii. Çok da güzel olacak ama. Aşkım un azsa eğer biraz daha koyabiliriz.
Bence hazır, sertleşti.
O zaman elinle bir şekil vermeye çalış, dağılmasın ama. Bayağı sert olması lazım.
He, o zaman biraz daha koyayım.
Vereyim mi sana biraz daha?
Hı, baksana. Dağılacak bu suya girdi mi?
Emin abi, çiğ köftecide çalıştığına emin misin?
Hemen bitireceğim.
Evet.
Dükkanın olduğuna emin misin?
Eminim.
Yazık o dükkana ki senden bir şeyler alıyorlar. <laughs>
Bu çiğ köfte değil yalnız.
Dükkan aylık 10 TL ciro yapıyor.
Abi adresini ver, yanlışlıkla gelmeyelim.
Yazık ya adama.
Vallahi yazık.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.